Hayatım başla. Başla. Eğil, eğil, eğil. Eğil. Sağına git. Sağına git. Git, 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 git. Şimdi gel. Soluna dön. Kukanın içinden geç. Gel soluna, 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 soluna biraz hızlı. Geç.
Kanın içinden geç, iyi bir tarif oldu.
Sola. Gel şimdi sağ. Tekrar sol, dümdüz sesime gel. Gel, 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 gel.
Sola dönüyorum.
Tempo!
Dümdüz yürü. Dümdüz. Az sol, sağ yap. Evet, makine önünde. İki adım at. Önünde. Heh. Aç kapağı. İki tane çamaşır asıyorsun.
Kapağı ne taraftan açılıyor? Ne taraftan açılıyor?
Aa hayatım şeyde sağ üstte. Heh. İki tane çamaşır alıyorsun. Dört tane mandal alacaksın. Çek çek çek. Tamam. Bir tane daha al. Kapağı kapat, unutma.
Diğerleri süpür onunla da.
Kapağı kapat. İttir. Dört tane mandal önüne koy.
Mandal.
Kaç tane aldın? İki aldın galiba.
1,
Hadi acele etmen lazım.
4.
Dümdüz koş. Koş.
Geriye doğru koşuyorum.
Dümdüz. Evet. Dikkat et, düşme. Koş. Koş. Az şimdi dur. Bir kol mesafesinde yukarıda. Yukarıda. Tam gözün hizasında. Evet.
Tempo!
Hadi biraz hızlanman lazım. Hadi. Bırak onu düşsün, alırsın. Çabuk iki tane onu, iki tane diğerine. Hadi hayatım. Biraz hızlı.
Galiba biraz tempo yapman lazım.
Hızlı.
Bence.
Çabuk. Nasıl assın önemli değil. Üst üste asma yeter ki.
Tamam.
Biraz şimdi sol tarafına. Evet. As. Hadi.
Kaan tempo yap.
Heh, tamam şimdi as. Tamam tamam uzatma. Hadi. Şimdi dümdüz döneceksin. Astıktan sonra dön. Koşarak bana gel. Aa, pardon. Yüzük tarafına. Şimdi bir iki adım atma. Şeyler var tekerleklerin üstünden. Evet tekerlek. Tek tek geçeceksin.
İçine mi basıyorum?
Evet içine. Bir daha, bir daha. Bir daha bas. Tamam koş. Koş. Şimdi bu taraf sol. Yüzük, yüzük, yüzük. Tamam orada. Kapağı kapatmayı unutma. 3 tane alacaksın. Tamam 3 tane aldın. Kapat. Kapat. 4 oldu. 4, 6 tane mandal alıyorsun. Kaç tane oldu sayıyorsun değil mi sen?
4.
Ben göremiyorum. Hemen koşarak gideceksin.
Aynı yere mi?
Tekerleklere dikkat. Hah, tamam dümdüz koş. Dikkat. Dikkat. Hayatım azıcık şeye gel. Dikkat. <laughs> Sağa gel. Sağa gel. Sağ, biraz daha sağa gel. Sağa gel. Heh, şimdi oradan gerisi sağın hep boş. Tamam mı? As onları ama hızlı olman lazım lütfen.
Tamam. Tamam.
İkişer tane. Hızlı hızlı.
Tempo.
Hadi. İki tane, bir tane daha asacaksın. Diğer elindekini at yere gitsin.
Tamam.
Hadi. Hızlı. Hızlı süre gidecek. Evet.
Son.
Hadi. Ama üst üste asma, göremiyorum.
Bakıyorum.
Biraz daha sağına getir. Göremedim, sen varsın.
Bitti. Açabilirsin.
Ah.
Gelebilirsin.
Üstte değil değil mi? Göremedim ben onu.
Değil, dert değil.
Günaydın.
Alayım sizi böyle.
Ah gel.
Ben de ne yapayım?
Ah.
Sağlığınıza duacıyım.
Ya.
Bir tane fazla mı getirdim?
Aa, o önemli değil. Ay az o düşüyormuş. <laughs> Ah, üst üste olma.
<laughs> Bunu da ister misiniz İlker Bey? <laughs>
Ay yaptık mı çok merak ediyorum.
Yaptık yaptık. Yaptık bence.
Bir de bunu açarlar. Burada tülbent vardır daha bir tane.
Ne olur yapamasınlar, yapamasınlar.
İddia 174. Kaan'ın yaptığı 100.
100.
Bilmem kaç. 8.
Tamam. 130.
18 olsun, 108 olsun, 28, 30.
Niye oldu? <laughs> Bir özel
178'i.
Olabilir. 68'e kadar.
100.
Şöyle söyleyeyim. Ya 168 ya 178.
Uh-oh.
İkisinden biri.
68. 68.
60.
68.
İddia 174. Kaan'ın yaptığı
Yapamamış olsun ne olur.
Ay, kötü.
178 olursa yapamamış olacak.
Onu
168 olursa yapmış olacak.
yapmış olacak.
174 iddia.
Hadi ya, yapamamış olsun.
100.
Çıkacak. 68 hadi lütfen.
Sen çocuklara yapar mısın? <laughs>
<laughs> Ya. Eğer anlamadıysan kendini tokatla. 168.
Yes! Aferin.
Başla.
Başını eğ, başını eğ. Tokaya doğru devam et. Seri devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Şimdi yüzüğe doğru, şimdi yüzüğe doğru, şimdi yüzüğe doğru. Devam et, seri ol. Tokaya doğru devam et, tokaya doğru devam, tokaya doğru devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Şimdi yüzüğe doğru devam et, yüzüğe doğru devam et. Sesime gel. Koşarak gel, koşarak sesime gel.
Sesin nerede?
Duymuyor musun beni? Gel, dümdüz gel, dümdüz gel, dümdüz gel, dümdüz gel, dümdüz gel. Önüne dön, sağ, tokaya dön, tokaya dön, tokaya dön. Dokun, dokun, dokun. Evet, sağ üst taraftan aç. Yukarı, yukarı. Evet.
Ah.
İki tane, iki tane çamaşır alıyorsun. İki tane, tamam mı? Bir tane aldın, bir tane daha alıyorsun. Gel buraya yaklaş şimdi, tekrar dokun, mandal al. 4 tane. İki tane aldın, iki tane daha alıyorsun.
1, 2.
Kapat, dümdüz devam, koş. Sağ yap, sağ yap.
Devam et.
Sağ yap. Tamam, ipe geldin, ipe dokun, elini kaldır, ipe dokun, çamaşırları seri as. Çok seri asıyorsun. Evet, iki tane mandal tak ona. Seri tak mandalları, iki tane mandal tak.
Tamam bir dur, bir sakin ol.
Yere düşürdüğünü al, ona da iki tane mandal tak.
Sen şey yaptın işte, yarısı yerdeydi.
Bakalım Batuhan.
Diye gidecekti.
İddiayı tutabilecek mi?
O yüzden orada biraz.
Şimdi geri dön, olduğun yerde geri dön. Yüzüğe doğru, yüzüğe doğru, yüzüğe doğru. Şimdi bana dön, sesime dön. Dümdüz ilerle, ilerle. Önünde tekerlek var. Ayağını kaldır, içine gir. Evet, şimdi öbür ayağını kaldır, öbürüne geç. Devam et, devam.
Tek tek ayak yeterli.
Tekerleğin içine, içine. Evet, öyle devam. Evet. Dümdüz teker var önünde. Bas. Evet. <laughs> Sağ, sağ, sağ.
Öyle.
Benim sağım.
Hangisi?
Yüzük, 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 yüzük. Devam et. Dümdüz devam et. Tokaya doğru gel, tokaya doğru gel. Dokun, dokun, dokun. Biraz daha tokaya gel, dokun. Evet, aynı yerden aç. 3 tane çamaşır al. 3 tane çamaşır al.
2 mi oldu?
2 oldu. Bir tane daha al.
3 oldu.
Tamam. 6 tane mandal alıyorsun.
1, 2.
6 tane.
Tamam Kübra'cığım bir saniye. 3, 4, 5.
Bir saniye yok.
Doğru mu aldım?
6. Bir tane daha al. Al bir tane daha. Al.
Say.
Cebin var ya önünde. Cebine koy. Cebin... Tamam, koyamıyorsun. Git hadi, git, devam et.
Tamam oldu mu?
Dön. Tamam oldu, dön.
Şimdi.
Koş. Düz, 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 düz.
Kapak.
Kapak, kapak. Geri dön, kapak.
Söylesene kapağı.
Kapak.
Nerede?
Tamam, onu bırak. Öbür tarafına gel, öbür tarafına. Evet, it, it. Evet, evet, değdin, değdin, it, it. Geri dön, koş, seri git. Tamam, kapandı, git, git. Git, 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 git. Yüzüğe doğru git, yüzüğe doğru git. Dümdüz ilerle. Tamam, yavaş, dur, dur, dur. Önüne dön ve git Batu. Git. Hayır Batu, sağa dön. Dümdüz ilerle Batu. Batu.
He?
Elindeki yüzüğe dön ve dümdüz git. Evet.
Bakalım, aynen biz 168 ise
Hayır hayır, sen çok hızlıydın.
Son 3 çamaşır, son 6 mandal. Eyvah, mandal düştü.
Yerden al çamaşırı.
Son çamaşır.
Oraya değil, oraya değil. Oradan al onu. Oradan al. Sağa doğru yürü, sağa doğru yürü. Daha yürü, daha yürü. Yürü, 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 yürü. Evet, oraya as. As oraya.
Ve bitti. Açabilirsin gözlerini. Öne alayım sizi eşeğinizle beraber.
Olmadı.
Şöyle. İddia.
Olmadı.
Bence olmadı.
İyi şu.
Biz o sahne yaptıysak.
yani
Nefesim tükendi.
Kurban olayım bana bunu yapma.
Artık ne olur söyleyin.
Olmadı biliyorum da.
İddia 173. Bakalım Batuhan'a kaça saniye?
Ne olur ya. Son oyunu rahat oynayalım ya.
173 iddia. Eğer iddia tuttuysa kesin olarak finalde olacak Kübra ve Batuhan.
168 çok yakın yani 6 saniye var sadece.
Ya da iddia tutmadıysa sol ön teker liderlik koltuğundaki Gülçin ve Kaan'ın olacak.
Hı?
İlkiyle kıyaslarsan ne diyorsun bunu?
İddia 173.
Onlardan da deli gibi.
Batuhan'ın yaptığı.
220. En az 200 var.
208.
İşte bu. Çak çak çak.
Gülçin ve Kaan sol ön teker sizin.
Değil mi? En az 200.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.